Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam ölçülü, bol malzemeli, muhteşem bir karışık pizza tarifi hazırladım. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. Tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Pizzanın hamuru için ilk olarak dört buçuk su bardağı unu yoğurma kabıma aldım. Ortasını havuz şeklinde açtım. Unun ortasına bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, çeyrek çay bardağı sıvı yağını ekliyorum. Daha sonra yanıma almış olduğum iki su bardağı suyun yaklaşık bir buçuk bardağını unun üzerine aktarıyorum. Ele yapışmayan orta sertlikte bir hamur hazırlayacağız. Ben tarifimde iki su bardağından iki parmak eksik su kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Vermiş olduğum bu hamur ölçüsünden bir tepsi dolusu pizza hazırlayacağız. Tarifim tam ölçülüdür. Tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka verdiğim ölçülere sadık kalarak deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz pizzanın birebir aynısını evlerinizde hazırlamış olursunuz. Hamuru tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Şimdi üzerini bir streç filmle örterek oda sıcaklığında otuz dakika mayalanmaya bırakıyorum. Pizza hamurunun otuz dakika mayalanması yeterli olacaktır. Hamur mayalanırken ben de pizzanın sosunu hazırlıyorum. Pizzanın sosu için üç diş sarımsağı rendeliyorum. Daha sonra üzerine yaz ayından hazırlamış olduğum bir su bardağı domates konservesini ekliyorum. Dilerseniz sizler domatesi rendeleyip o şekilde de kullanabilirsiniz. Domates sosunun üzerine dört yemek kaşığı sıvı yağ, iki çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber ve yarım yemek kaşığı salçayı ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. İnanılmaz derecede lezzetli bir sos oluyor. Bu sosu her türlü pizza tarifinde kullanabilirsiniz. Bu arada hamurum da oda sıcaklığında yarım saatte mayalandı. Şimdi hamurun maya kokusunu almak için elimle bu şekilde toparlıyorum. Hamurumu toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak yuvarlak bir form veriyorum ve hamurumdan bir tane beze hazırlıyorum. Yapımı aşırı derecede kolay, çok da pratik bir tarif oluyor. Eminim ki tarifimi denediğinizde sizler de bayılacaksınız. Abarttığımı düşünmeyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor.
Bezemin altına üstüne biraz un serpiştirdikten sonra biraz elimle açıyorum. Daha sonra da bir merdane yardımı ile kare şeklinde açmaya devam ediyorum. Pizzamı kare bir tepside hazırlayacağım için hamurumu da kare bir şekilde açıyorum. Herkes ama herkes evinde bu pizza tarifini kolay bir şekilde hazırlayabilir. Eğer pizza seviyorsanız kesinlikle dışarıdan almayın. Dışarıda satılan pizzalardan çok daha lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Hamurumu açtıktan sonra altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. Daha sonra elimle bu şekilde bastırarak tepsinin boyutuyla eşitliyorum. Hamurumun çok fazla kabarmaması için üzerine bu şekilde çatalla delikler açıyorum. Daha sonra da hamurumu önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki iki yüz derece fırınımda on dakika pişirmeye götürüyorum. Aradan on dakika geçtikten sonra hamurumu fırından aldım. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum sosumu sürüyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı ve hala kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında sizlere bildirim olarak gelecektir. Hamurun üzerine güzelce sosu sürdükten sonra şimdi bolca rendelemiş olduğum kaşar peynirini serpiştiriyorum. Kaşar peynirinin üzerine yeşil ve kırmızı biber serpiştiriyorum. Bu arada ben tarifimde karışık pizza hazırlamayı tercih ettim. Sizler pizza hamurunu ve sosunu aynı benim yaptığım gibi yaptıktan sonra dilediğiniz malzemeyi kullanarak bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Ben de çocuklarıma sık sık bu tarifle pizzalarımı hazırlıyorum ve her defasında memnun kalıyorum. Sizler de verdiğim püf noktalarına dikkat ederek bu tarifi evinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Biberlerimi serpiştirdikten sonra sucuklarımı ekledim. Şimdi biraz da sosis ekliyorum. Daha sonra da üzerine mısır serpiştiriyorum. Ve yine ısıtmış olduğum alt üst ayardaki iki yüz derece fırınıma pişirmeye götürüyorum.
Hazırlamış olduğum pizzayı fırınımda sadece yirmi dakika pişirdim. Fırından almış olduğum pizzayı çok fazla soğumadan hemen şöyle dilimleyerek dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. İnanılmaz derecede lezzetli, bol malzemeli, muhteşem bir pizza tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle pizzanın altını da sizlere yakından göstermek istedim. Altı da üstü de güzel bir şekilde pişti. Kesinlikle hamurlaşma olmadı. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın lütfen. Tam da olması gerektiği kalınlıkta, tam ölçülü, muhteşem bir pizza tarifi hazırladık. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız pizzalar piştikten sonra sıcak sıcak tüketmenizi tavsiye ederim. Pizzalarımız inanılmaz derecede lezzetli oldu. Sizler de dilediğiniz pizzayı evinizde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Burada bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.